dağda kaybolmuş bir çocuk var. Norma Price nereye gittiğini biliyormuş. Önce süpermarkete uğrayıp Norman'ı alın sen. Derek'i bu yoldan götürmüş olmadı. Derek buralarda, bir yerlerde olmadı. Sireni kapatsak daha iyi olacak. Böylece belki sesini duyabiliriz. İmdat! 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 Ah, dinleyin, galiba Derek'in sesini duydum. Yardım edin. seni kurtarmaya geldi. Uçurum sağlam görünmüyor. Çocuğu elimizden geldiğince çabuk kurtarmamız gerek. Tıpkı anahtarı çıkardığımız gibi Elbis. Sadece bu kez kancayı ben tutacağım. Pekala Elbis. Vinci sen kontrol et. Ve Penny sen de ona yol göstereceksin. Tamam itfaiyeci sen. <laughs> Pekala. Yavaş ol Elvis. Neredeyse vardı. Aa, şimdi dur. Mükemmel. Pekala bana tutun Derik. Birazdan ikimiz de yukarıda olacağız. Ah. Ah, teşekkür ederim. Sen deriye ulaştı Elvis. Şimdi yukarı çıkarmaya başla. Yavaş ol. İşte geldik. Hiç sorun yaşamadık. Norman... Senin Derek'e söylemen gereken bir şey yok mu? Özür dilerim Derek. Çiçeklerle ilgili hikayeyi ben uydurdum ve harita çizerek seni kandırdım. Sadece annemin tek şirininin ben olduğumu düşünmesini istemiştim. Senin değil. Önemli değil. Seni anlıyorum. Aslına bakarsan bu çok eğlenceliydi. Demek beni affediyorsun. Harika demek şaka oyuncağın var. Hadi sizi iki şakacı artık eve dönme vakti geldi. Biz de pastama geri dönebiliriz.